Öncelikle milli arada çok iyi bir çalışma fırsatı yakaladık. Yoğun bir fikstürden çıkmıştık. 5 maçta da galip gelemiyorduk, berabere kalıyorduk. Bizim için çok önemli ve camiamız, şehrimiz için çok önemli bir maçtı. Çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum maça. Gerek sahada, antrenmanda, gerekse hocamızın yaptığı analizlerde iyi hazırlandığımızı düşünüyorum ve karşılığında da bugün gerçekten ilk 15 dakika iyi başlayamadık maça maalesef. Geriye düştük. Geriye düştükten sonra bütün takımın coşkusu, arzusu, isteği, tribünlerin coşkusu, arzusu, isteği bize ileri itti ve maçı çevirip 3-1 kazandık. Bunun için çok mutluyuz. Hedefimize bir adım daha yaklaştık. Maç maç gidiyoruz. Çok değerli ve çok önemli bir galibiyet aldık. Baktığımız zaman ilk yarıdaki maçta da kazanıp ondan sonra bir ivme yakalayıp liderliği hiçbir zaman bırakmadık. Bu maçta da güzel bir galibiyet aldık. Bunun vereceği ivmeyle birlikte önümüzdeki maçlarda da bir galibiyet serisi yakalayıp inşallah şampiyonluğumuzu ilan etmek istiyoruz bir an önce. Ama dediğim gibi maç maç gideceğiz. Önümüzde bir Bandırma maçı var. O maçı da inşallah orada gerekli mücadeleyi, gerekli oyunu ortaya koyup orada da kazanmak istiyoruz. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Taraftarlarımıza çok çok teşekkür etmek istiyorum. 2 hafta boyunca gerek sosyal medyada gerekse antrenman ziyaretlerinde bize bu maçın önemini, değerini biz zaten biliyorduk ama daha da hatırlattılar, daha da perçinlediler bize. Bugün de mükemmel bir atmosfer vardı. Çok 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 teşekkür etmek istiyorum taraftarımıza. Gerçekten bugün böyle bir atmosfer olmasaydı bizim işimiz daha zor olabilirdi. Tekrar çok teşekkür ederim herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Takım arkadaşlarıma, teknik ekibimize, personelimize, taraftarımıza çok güzel bir galibiyet oldu. İnşallah dediğim gibi bu galibiyet bize bir ivme yakalatır.
Abi kapıyı kapatsanıza ya.
Güzel sonuçlar almaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Gökhan'cığım, 3 yıldır Kocaelispor'dasın. Simge oyunculardan biri oldun. Taraftar da seni çok sevdi. Yenik duruma düştüğünüzde demoralize olmadın. Yani o anda ne hissettin? Çünkü bir anda ortam iyiyken kötü bir gol yedin.
Evet.
Nasıl toparlandın?
Yani 1-0 geriye düştük. Açıkçası santra yaptıktan sonra ben takım arkadaşlarımın reaksiyonuna baktım. Tribünlerin reaksiyonuna baktım. Yani bunu maçı çevirdiğimiz için söylemiyorum. Çeviremeyebilirdik. Ama benim inancım her zaman vardı, çevirebileceğimiz inancı. Çünkü o coşku, o arzu, o isteği ben hem takım arkadaşlarımda hem tribündeki taraftarlarımızda gördüm. Ve nitekim de çevirdiğimiz için çok mutluyuz. Dediğiniz gibi 3 yıldır buradayım.
Bırak kameranın başına.
Bu camiayı çok seviyorum. Bu camiaya bir aidiyet hissediyorum. Büyük bir aidiyet hissediyorum. İnşallah bu yılda şampiyon olup Süper Lig'e çıktığımızda bizden ve herkesten mutlu olacak diye düşünüyorum.
Tebrikler, başarılar.
Teşekkürler, sağ olun. Size de emeğinize sağlık. Teşekkürler.